Selam. Şöyle bir düşünelim. Bizi alıp götüren, bazen güldüren, bazen de epey bir düşündüren o hikayeler var ya, onları bu kadar etkili yapan şey ne aslında? Gelin şimdi bir anlatının mutfağına girelim ve o temel yapı taşlarını birlikte bir keşfedelim. Bakalım işin sırrı neymiş? Bu yapı taşlarını en iyi nasıl anlarız? Tabii ki bir örnekle. İşte bu yüzden Kayıp Anahtar adını verdiğimiz bu kısa hikayeyi mercek altına alacağız. O bizim vaka çalışmamız olacak. Ve hikayemiz başlıyor. Bakın, daha ilk cümlede sahne kuruldu, karakterimizle tanıştık ve bam, ortada bir sorun var. Hepimizin yaşayabileceği basit bir an ama işte o an gerilimin ilk tohumlarını ekiyor. Ve işte kahramanımız öylece durmuyor, hemen harekete geçiyor. Bir ipucu yakalıyor, bir karar veriyor ve hop, hikayeye yeni bir karakter daha dahil oluyor. Olay örgüsü işlemeye başladı bile. Merak iyice artıyor, değil mi? Önce bir itiraf, sonra ortak bir çaba ve tam da acaba bulamayacaklar mı derken gözüne ilişen o küçük parıltı. Yazar gerilimi yavaş yavaş tırmandırıp bizi o aha anına hazırlıyor. Ve işte mutlu son. Ama fark ettiniz mi? Sadece kaybolan bir nesne bulunmadı. Karakterimiz bu süreçte bir ders çıkardı, bir olgunluğa erişti. İşte bu anla birlikte hikaye basit bir olay olmaktan çıkıp çok daha fazlasına dönüştü. Peki bu basit ama gayet etkili hikaye nasıl böyle tıkır tıkır işledi? Şimdi gelin bu anlatıyı üç temel başlıkta inceleyelim. Önce sahnedeki karakterlere, sonra hikayeyi yürüten o motora, yani olay örgüsüne ve en sonunda da yazarın sihirli dokunuşuna, anlatımına bakacağız. İlk durağımız sahnedeki karakterler. Yani bu hikayede kimler var, kimler yok bir bakalım. Kişi kadrosu dediğimiz şey aslında bir filmin oyuncu listesi gibi bir şey. Hikayenin içinde rolü olan herkes bu kadronun bir parçasıdır. Bizim Kayıp Anahtar hikayemizde bu kadro oldukça küçük ve net, değil mi? Sadece iki kişi var, Elif ve kardeşi Arda. Tabii her hikayenin bir de kalbi vardır. İşte o kalp baş kahramandır, bütün olaylar onun etrafında döner, biz de onun yolculuğunu, onun macerasını takip ederiz. Kayıp Anahtar'da baş kahramanın Elif olduğu çok açık, neden mi? Çünkü anahtarı kaybeden o, onu aramak için çabalayan o ve en sonunda olaydan bir ders çıkaran da yine o. Hikaye tamamen onunla ilgili. Karakterleri şöyle bir tanıdık, şimdi de onları ileri iten o güce, yani hikayenin asıl motoru olan olay örgüsüne bakalım. Her güzel hikayenin özünde bir çatışma yatar. Bu olmazsa olmaz. Hayat gibi düşünün. Bir hedefe ulaşmaya çalışırken önümüze çıkan engellerdir bizi geliştiren. İşte çatışma da karakteri harekete geçiren, hikayeye o heyecanı katan temel gerilimdir. Çatışma yoksa hikayede yoktur aslında. Vakamızdaki çatışmanın anatomisi gayet basit. Bir problemle başlıyoruz, anahtar kayıp. Sonra bu probleme karşı bir eylem geliyor, anahtarı aramak. Ve bu eylem de bizi bir çözüme ulaştırıyor, anahtar bulunur. İşte bu üç adım olay örgüsünün temel iskeletini oluşturur.
Tam bu noktada olay örgüsünü konuşurken sıkça birbirine karıştırılan iki önemli kavrama geliyoruz: Konu ve tema. Şöyle düşünün. Konu, buzdağının suyun üstünde gördüğümüz kısmıdır. Yani hikaye ne hakkında diye sorduğumuzda verdiğimiz ilk cevap. Tema ise işte o buzdağının suyun altındaki devasa kısmı. Hikayenin asıl demek istediği, bize hissettirdiği o derin mesaj. Yani konu, hikayenin en yalın özeti. Bir arkadaşınıza hikayeyi anlatmaya başlarken ilk kuracağınız cümle genellikle konudur. Bizim vaka dosyamızdaki konu ne? Çok basit. Bu, Elif'in kaybettiği ev anahtarını bulma çabasının hikayesi. Bu kadar. Tema ise konunun çok daha derinine iner. Yazarın bize olaylar aracılığıyla ne hissettirmek veya düşündürmek istediği o evrensel mesajdır. İşte Elif'in o basit anahtar arayışının arkasında bu derin mesajlar var. Kardeşiyle omuz omuza vermesi bize kardeşlik temasını gösteriyor. Olaydan çıkardığı ders ise sorumluluk ve dikkatli olmak gibi temaları önümüze seriyor. Ve geldik son bölüme. Şimdi de hikayenin nasıl anlatıldığına, yani yazarın üslubuna, tekniklerine, o sihirli dokunuşuna odaklanacağız. İyi bir yazar kelimelerle adeta bir resim çizer. İşte betimleyici anlatım tam da bu demek. Okuyucunun hikaye dünyasını zihninde görmesini, duymasını, hatta hissetmesini sağlayan bir teknik. Hikayenin daha ilk cümlesi bile bunun ne kadar güçlü bir araç olduğunu gösteriyor. Bakın, akşamüstü güneş batarken ifadesi sadece saatin kaç olduğunu söylemiyor. Aynı zamanda o anın atmosferini, günün yorgunluğunu, yaklaşan karanlığın o hafif belirsizliğini de bize hissettiriyor. Anlatıcı bizim hikayeye açılan penceremizdir. Her şeyi onun gözünden görür, onun sesiyle duyarız. Bize ne kadar bilgi vereceğini, olayları kimin perspektifinden anlatacağını o belirler. Bizim hikayemizde anlatıcı olayları sanki bir kamerayla dışarıdan izliyor. Elif yaptı, Arda dedi gibi ifadeler kullanıyor. Bu da bize onun üçüncü kişi anlatıcı olduğunu gösteriyor. Bu seçim yazarın bize daha geniş, daha objektif bir bakış açısı sunmasını sağlıyor. İşte böyle. Karakterler, bir çatışma etrafında şekillenen olay örgüsü ve yazarın anlatım tercihleri. Tıpkı bir yapbozun parçaları gibi bütün bu unsurlar bir araya geldiğinde anlamlı ve etkileyici bir bütün, yani bir hikaye ortaya çıkıyor. Artık bir hikayenin anatomisini, o gizli formülünü biliyorsunuz ve işin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Bu yapı taşları artık sizin elinizde. Kendi dünyalarınızı, kendi maceralarınızı yaratmak için her şeye sahipsiniz. O zaman aklımdaki soru şu: bu taşlarla inşa edeceğiniz ilk hikaye acaba ne olurdu?